Merhaba arkadaşlar, ben Yunus İlhan. Necmettin Erbakan Üniversitesi Ahmet Keleşoğlu Eğitim Fakültesi Türkçe Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz Ahmet Keleşoğlu Eğitim Fakültesi'nde bulunmaktadır. Dil bilgisi ve Türkçe alanında daha deneyimli insanlar yetiştirmek amacıyla kurulmuştur. Genel olarak dil bilgisi, Türk dil tarihi ve uygulamalı dersler görüyoruz. Öğretmenlik uygulamaların genelde derslerde öğretmenlik uygulamaları, öğretmenlik nasıl olur, öğrencilere bilgiler nasıl aktarılır, bu şekilde dersler devam ediyor. 3 ve 4. sınıfta uygulamalı olarak okullara gönderiliyoruz. Orada aday öğretmenlik denilen sistemle stajımızı tamamlıyoruz. Bölümümüzden mezun olduğumuzda milli eğitime bağlı veya özel olarak Türkçe bölümünde çalışabiliriz veya üniversitede kalıp burada akademik kariyer yapma şansımız bulunmaktadır. Bölümümü tercih etmemdeki asıl amaç Türkçeyi daha iyi öğrenmek ve daha iyi öğretebilmek. Üniversitemi tercih etmemdeki amaç özellikle KPSS sınavında alan bilgisi anlamında Türkiye'de önder bir üniversite olması. Bölümde okurken sosyal çevreden, kültürel etkinliklerden ve kütüphanelerden faydalanmaktayım. Üniversite en fazla kendini ifade edebilme ve kendini karşındakini anlama ve anlatma konusunda bana yardımcı oldu. Öğretmenlik uygulamalarında ise bana artı bir değer kattığını söyleyebiliriz. Mezuniyet sonrası hedeflerim Milli Eğitim Bakanlığı'na ait bir okulda öğretmen olabilmek. Bu bölümü tercih edecek adaylara bizden ve buradaki öğretim üyelerinden faydalanmaları gerektiğini düşünüyorum.